İlk olarak iki uzun tahta parçasını V şeklinde birbirine yapıştırarak arabanın gövdesini oluşturdum. Şu şekilde V şeklinde. Daha sonra arabanın alt tarafına tekerleklerin dönülmesi için üç, üç pipet yapıştırdım. Bakın burada bir, iki ve üç. Ee, ardından o pipetlere iki uzun tahta parçası soktum. Şurada tekerlekleri sabitlemek için. Ee, soktuğum parçaların uçlarını tekerleklere yerleştirdim ve bu şekilde arabanın alt tarafını tamamlamış oldum. Sonra arabanın arka tarafına ağırlık olması için iki tane pil sabitledim. E, ardından arabanın arka tarafındaki tekerlekleri tuttur, tutturmak için kullandığım uzun tahta parçalarına küçük ahşap parça yapıştırdım ve bu sayede arabanın gitmesi için gerekli olan lastiğe bir düzenek hazırlamaya başlamış oldum. Şurada iki tane taktım. Bu, bunlar lastiğin düzeneğini sağlamak için lastiği buraya doluyoruz ve bu şekilde araba gidiyor. Ee, daha sonra arabanın tekerleklerine lastik geçirdim ki tekerlek yerle olan temasını kesip dönsün diye. Bakın burada iki tane.